Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Teşekkür ederim.
Allah bereket versin.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Haydi sağ ol. Haydi pazardan ucuz bunlar, pazardan ucuz. Efendim? Ya usta sen ne diyorsun ya? Su borularını mı patlattınız? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Kolay gelsin Mahmut Bey.
Tamam tamam, ben hemen şimdi geliyorum.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Ya eve aldığım ustalar su borularını patlatmışlar.
E tabii işten anlamayan adamı sokarsan eve olacağı bu. Ne edeceksin şimdi?
Ya ne edeceğim şimdi, gideceğim eve işte. Yani tezgahı da kapatamam. Allah Allah, başıma gelmeyen kalmadı ya. Ya Kemal Bey, şurada beş dakika durabilir misin? Ben taksiyle eve gidip geleyim.
Ya ne taksisi? Al benim arabayı da git de.
Ha yok yok, senin arabaya binemem. Orada gerilirim ben şimdi. Ben taksiyle gider gelirim.
Ya bu da seni gideceğin yere götürür de uzun etme. Al hallet işini. Ben burada senin tezgahına bakarım haydi.
Ya Kemal Bey, sana da borcum gittikçe artıyor ya.
Ya ne borcu ya, git hallet işini haydi haydi.
Bakın büyütülecek bir şey değilmiş değil mi? Ev tertemiz pırıl pırıl oldu.
Ama gerçekten çok yorulduk Badire Hanımcığım.
Ya Meryem ablaya inanamıyorum. Tek başına bu bütün evi nasıl temizliyor anlamıyorum yani. Helal olsun.
Ee, tabii e, temizlik yapmak kadar temizliği korumak da önemlidir.
O nasıl olacak peki Badire Hanım?
Çarşıya çıkıyorum Badire Hanım, bir isteğiniz var mı?
Ama basma! Aa, biraz temiz kalsın, dolaşma canım evin içinde.
Başlıyorum, ben çekiliyorum efendim. İyi günler.
İşte böyle olacak. Çünkü bir iki saat temiz kalsın. Şöyle e, arkamıza yaslanıp temizliğin tadını çıkaralım, değil mi?
Ay annişkocuğum, biz bugün alışverişe gidemedik ya. Benim böyle içimde ukde kaldı. <laughs> Ben de ne yaptım biliyor musunuz?
Ay sen hala orada mısın çiçeğim? Benim düşündüğüm tek alışveriş şu anda nefes alışverişim.
<laughs> Ya dedim ki madem biz alışverişe gidemiyoruz, hop alışveriş bize gelsin.
Nasıl yani?
Ya bizim en çok sevdiğimiz ve en çok gittiğimiz mağaza var ya.
Hı.
Heh, ben onları aradım. Böyle yeni çıkan ne kadar modeliniz varsa hepsini eve yollayın. Biz de beğendiklerimizi alalım dedim.
Yani eve bohçacı mı gelecek?
Yok Badire Hanım öyle değil. Yani Rüyam bizim sürekli gittiğimiz o mağazayı aramış, oradan kıyafetleri getirecekler.
Öyle alışveriş edilir mi canım?
Aa edilir annişkocuğum. Böyle çeşit çeşit bedende yollayacaklar. Ay burada defile bile yaparız.
Ha, aslında hiç fena fikir değil. E, hak ettik yani değil mi Badire?
Vallahi siz bilirsiniz ama ben koridordaki halıyı da dışarı çıkarıp dövelim diyordum.
Aa, Badire Hanım. Ay biz yani şiddete karşı bir aileyizdir.
Elma güzel mi elma?
Buyur.
Elma. Kaça elma?
Vallahi bilmiyorum, ben başkasının yerine bakarım.
Satmıyor musun yani?
Ya satarız tabii, geleni boş geri çevirmek olmaz.
Ne kadar elma?
Ee, bilmiyorum, ben epeydir pazar etmiyorum yani Şükrü bizde görür bu işleri de. Ee, yani ne kadardır elmanın rayicı sen biliyor musun?
Sen bilmiyor musun?
E, yok bilmiyorum.
O zaman şey e, bir buçuk.
Bir buçuk. E o zaman ben de bir buçuktan vereyim.
Koy koy iki kilo bir buçuktan.
İki kilo. Evet tamam. Ya sen bu işi biliyorsun o zaman. Taze fasulyenin patates soğanın kaç paradır? Geleni geri çevirmeyelim.
Hmm, ha sen bilmiyorsun hesabı değil mi?
Ha.
Ha. İki buçuk e, fasulye, soğan yetmiş beş, patates de elli kuruştan.
E, iyi, bayağı ucuzmuş pazar yani.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.